Hani gece saat dokuza ona kadar yani çalışıyorum. Sabah gidip e, o kuşu alıyorum, oniks'i alıyorum, mercanı alıyorum, başka bir kuş alıyorum, zirkon beyaz taşı alıyorum, başka daha değerli taşlar buluyorum falan.
Siz kendiniz atölyede aslında biliyorsunuz ama şu anda artık atölyede yaptırıyorsunuz galiba bunları.
Tabii tabii tabii. Şimdi ben e, eskiden e, kendim yapıyordum. Oturuyordum, yapıyordum. İşte testere mestere falan filan kesiyordum. Ondan sonra fakat tabii işler e, büyüyünce, çoğalınca e, yapmaya, yani yaptırmaya başladım. Şimdi benim bir atölyem var. İki tane ustam var benim orada. İşte cilacım var, bilmem ne, mıhlayıcım falan filan. Biz böyle güzel bir aileyiz, güzel bir ekibiz. E, beraber yapıyoruz. Ama tabii ben hani oturup da artık yapmıyorum. Ben sadece nasıl yapılması gerektiğini.
Hı hı.
Evet, orada bulunuyorum ama devamlı oradayım.
Yani sonuçta konsepti belirliyorsunuz.
Yani devamlı başlarındayım yani böyle.
Anladım. Ama belli, çok büyük emek var, çok büyük zevk var, gözüküyor yani. Ee, şey kısmı çok güzel.
Evet.
Hani gidiyorsunuz, e, özellikle bu çakralar.